Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bugün sizlerle birlikte G N Ç'nin çatlat kazan kampanyasıyla ilgili bilgi vereceğim biraz arkadaşlar size. Ee, öncelikle bu kampanyada yararlanmak için yirmi altı yaş ve altı bir kullanıcı olmanız gerekir. E, fakat atıyorum hattınız, e, babanızın ya da annenizin üstündeyse de bunu kullanabiliyorsunuz. Yani, e, nasıl söyleyeyim, atıyorum hattınız yaşınız tutmayı, tutmuyorken aldı, alındıysa büyük ihtimal babanızın veya bir akrabanızın adınadır. E, bunu kendiniz kullanabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz onu da söyleyeyim. G N Ç uygulamasına giriş yapıp hattım benim üzerime değil ama kullanıcısı benim diye bir seçenek var orada. Ona tıklarsanız zaten, e, yirmi T C'nizle beraber giriş yaptığınız zaman yirmi altı yaştan küçük olduğunuz tür takdirde bu kampanyaya u-, e, ulaşabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi, e, atıyorum giriş yaptık. Çatlat kazana tıkladık. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar zaten, e, size gün veriyor. E, benim günlerim cumartesi ve çarşamba günleri. E, size gün veriyor. İşte atıyorum bugün salı olsaydı ya da çarşamba günü olsaydı atıyorum. E, benim günüm olsaydı ben çatlatıp kazanabilecektim. Tıkladığım zaman yumurta geliyor arkadaşlar. Sağ üstte de görüyorsunuz zaten. Tıkladığınız zaman çatlatıyor ve e, gün genelde üç saatlik bir gigabayt, günlük bir gigabayt, bazen haftalık, aylık beş gigabayta kadar farklı farklı hediyeler veriyor. Tabi bu bununla da sınırlı indirimler de veriyor bazen. İşte Turkcell online mağazada indirim veriyor. Paket yüklemelerde indirim veriyor vesaire vesaire. E, bunları yapmak için dediğim gibi G N Ç uygulamasına sahip olmanız lazım. G N Ç'ye girdikten sonrası zaten kolay, en başta üst, en üstte çıkıyor ve size, e, bunu yapın diye resmen gösteriyor yani size. E, arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.